Bu ne abi?
Aa, ben bir şey söyleyeyim mi?
<laughs>
Bizim mızrak yapmamız lazım. Mızrak.
Yapacağız yapacağız. Ben sana bir şey diyeyim mi bak? İş bölümü yapmamız lazım bizim.
Aynen aynen iş bölümü yapmamız lazım da.
Ee, ben bir yemek yiyecek şeyleri bir suluk muluk yapayım da. Bana bir plastikleri verebilir misiniz? Ama iki tane plastiğiniz kalsın.
Abi. O nasıl oluyor?
Zaten iki tane var bende.
O nasıl oluyor abi?
Bir de e, dört tane plastik daha ayırın. Bardak yapacaksınız. Herkesin bardağı kendine olacak çünkü ben başkası bardağından içemem.
Vay be.
Yani içilmiyor zaten oyunda da.
Abi Eray'ın pis kokmuş.
Ay.
Bak.
<laughs>
Ayıp ya, bu ne abi?
<laughs> Doğru diyor.
İlla sana illa kavanozu mu vereyim?
Oo.
Hayda.
Oha o ne oğlum? Efe ne yapıyorsun lan?
Abi ben bir şey diyeyim mi? Çözdüm ha. İlk ikna oldu beni.
Lan saldırdı lan.
Köpek balığı yiyor.
Üstüne basıp saldırmaya çalışan kim abi? <laughs> Evet böyle yapıyor. Köpek balığı üstüne tepiniyor.
Kerim abi gel gel boğulacaksın şimdi.
<laughs>
Abi bende ok yok ya. Mızrak mı neydi o?
Ben mızrak yapacağım.